Soyunma odasının kapısı büyük bir gürültüyle açıldı. Tüm futbolcular kendi hazırlıklarını yaparken gözler birden Kylian Mbappe'ye çevrildi. Mbappé hızlı adımlarla Arda Güler'in dolabına ilerledi. Orada duran 10 numaralı forma Real Madrid için büyük bir anlam taşıyordu. Luka Modric'in yıllarca terlettiği bu forma artık genç Arda'ya emanet edilmişti. Ama Mbappé hiç düşünmeden formayı aldı, üzerine geçirdi ve büyük bir kibirle aynaya baktı. O sırada Arda şaşkın gözlerle olanları izliyordu. Daha ne olduğunu anlayamadan Mbappé alaycı bir şekilde "Bu forma krallara yakışır, çocuklara değil," dedi. Soyunma odasında bir anda sessizlik oldu. Herkes iki futbolcunun arasındaki bu gerilimi hissetti. Arda'nın yüzündeki ifade kırgınlıkla karışık bir şaşkınlıktı. O an bir şey söylemek istedi ama dili tutuldu. İçinden "Bu forma bana değil, Real Madrid'e ait. Benim sessiz kalmam gerekiyor," diye düşündü. Arda ayağa kalktı, formaya doğru uzanmadı. Bunun yerine derin bir nefes aldı ve başını eğdi. Takım arkadaşlarının çoğu şaşırdı. Bazıları Mbappe'nin bu tavrını destekliyor gibi bakarken, bazıları da Arda'nın sessizliğine saygıyla yaklaştı. Dış ses sanki bu anı özetler gibiydi. Real Madrid'de şok bir an yaşandı. Mbappé, Arda'nın 10 numarasını aldı ve tüm otoritesini ortaya koydu. Ama asıl sürpriz Arda'nın cevabı oldu. O cevap sahada değil, kalplerde yankılanacaktı. İlk bakışta Arda kaybetmiş gibi görünüyordu. Ama o, gururunu formanın kumaşına bağlamıyordu. Onun için asıl değer taraftarların gözündeki sevgi ve güveniydi. Arda o an içinden "Büyüklük, hakkını zorla almak değil, gerektiğinde susarak daha büyük bir mesaj vermektir," diye geçirdi. Arda'nın sessizliği aslında büyük bir hikayenin başlangıcıydı. Çünkü o 10 numaralı formayı sadece giymekle kalmamış, hak etmişti. Daha çocuk yaşta Fenerbahçe'de parlayan, ardından Real Madrid'e transfer olduğunda tüm dünyada umut ışığı olarak görülen Arda, Modric'in vedasında "Artık bu forma senin emanetin" sözlerini duymuştu. Bu, onun için bir hayalden öte büyük bir sorumluluktu. Modric'in yıllar boyu taşıdığı o kutsal numarayı devralmak sadece futbol yeteneği değil, karakter, sabır ve kalp demekti. Ama Mbappé Real Madrid'e geldiğinde işler değişti. Dünyaca ünlü yıldız, takıma katıldığı ilk günden itibaren büyük bir özgüvenle yürüyordu. Başkan Perez'in odasında yapılan ilk görüşmede Mbappé açıkça "10 numara benim hakkım, takımın yıldızı ben olmalıyım" demişti. Perez, kulübün reklam ve ticari gücünü düşünerek bu isteğe karşı çıkmadı.
Yönetim için mantıklı olan belki Mbappe'nin isteğini yerine getirmekti. Ama soyunma odasında ve sahada bu karar büyük bir kırılma yaratmıştı. Çünkü herkes biliyordu ki o forma zaten Arda'ya verilmişti ve o bunu alnının teriyle kazanmıştı. Arda haberleri duyduğunda derin bir hayal kırıklığı yaşadı. Yine de öfkesini dışarı yansıtmadı. Sessiz kaldı. Çünkü biliyordu ki kavga etmek, bağırmak veya tartışmak bir çözüm olmayacaktı. Sadece kendi oyunuyla, kendi sabrıyla yanıt verebilirdi. O gün antrenmana çıktığında 10 numara sırtında yoktu. Ama tüm takım arkadaşları onun bakışlarındaki hüznü fark etti. Bu hüzün kısa sürede taraftarlara da yansıdı. Tribünlerde 10 numara Arda'ya yakışır yazılı pankartlar görülmeye başladı. Fakat Arda'nın kalbi başka bir şey söylüyordu. Benim için 10 numara önemli olabilir ama asıl değer bu taraftarların kalbinde kazandığım yer. İşte o gün Arda gerçek bir lider gibi hareket etti. Olayların gerçek kırılma noktası antrenman sahasında yaşandı. Mbappé sırtına geçirdiği 10 numaralı formayla sahaya çıktığında adımlarındaki özgüveni gören herkes sessiz kaldı. Sanki o formayla birlikte kulübün tek yıldızı olmuş gibi davranıyordu. Topu her ayağına aldığında kendini göstermeye çalışıyor, çalımları abartıyor, hatta takım arkadaşlarına bile yüksek sesle emirler veriyordu. Onun bu tavırları kısa sürede soyunma odasında huzursuzluk yarattı. Mbappé bir antrenmanda Arda'nın yanına gelerek alaycı bir şekilde gülümsedi. "Bak küçük çocuk," dedi. "Bu forma sana ağır gelir. Bırak büyüklere yakışsın. Sen daha çok yol kat etmelisin." Bu sözler Arda'nın kalbine bir hançer gibi saplandı. Ama genç yıldız yine susmayı tercih etti. Çünkü onun gücü konuşmasında değil, sahada yapacaklarındaydı. Takım arkadaşlarının gözleri önünde Mbappe'nin bu tavırları artık dayanılmaz hale gelmişti. Arda sessiz kaldıkça Mbappé daha da cesaretleniyor, gösteriş yapıyordu. Hatta bir pozisyonda Arda'ya top atmak yerine bilerek farklı yöne pas verdi. Ardından gülerek "10 numara burada, sen sadece izle," dedi. Bu sözler saha kenarında buz gibi bir hava estirdi. Arda ise derin bir nefes aldı. Gözlerini Mbappe'ye dikti ve sonunda konuştu. "Eğer gerçekten bu formanın sahibi olduğunu düşünüyorsan, o zaman bunu sahada kanıtla. Seninle bir yarış yapalım. Herkes görsün kimin hak ettiğini." Mbappé önce kahkaha attı, ardından kollarını iki yana açarak meydan okudu. "Tamam, oyun başlasın ama hazırlıklı ol. Çünkü senin gibi bir çocukla vakit kaybetmek bana zevk bile vermez." Takım arkadaşları heyecanla kenara çekildi. Bu meydan okumak kısa sürede kulüp içinde yayıldı. Artık herkesin gözü bu büyük hesaplaşmadaydı. Taraftarlar bile sosyal medyada Arda mı, Mbappé mi tartışmalarına başlamıştı. Antrenman sahasında başlayan meydan okuma kısa sürede tüm takımın gözü önünde büyük bir düelloya dönüştü. Antrenör bile bir süre sessiz kaldı. Çünkü oyuncuların bu gerilimi başka türlü çözemeyeceğini anlamıştı. Ortada tek bir mesele vardı: 10 numara. Ve bu sadece bir numara değil. Real Madrid'de liderliği, sorumluluğu ve yüreği temsil ediyordu. Düellonun ilk etabı frikiklerle başladı. Mbappé topun başına geçtiğinde sahneye hakim bir özgüven vardı. Güçlü bir vuruş yaptı. Top ağlarla buluştu. Takım arkadaşları alkışladı ama alkışların arasında bile bir soğukluk vardı. Ardından sıra Arda'ya geldi. Genç yıldız derin bir nefes aldı, topun başına geçti. Gözlerini kapatıp birkaç saniye düşündü. Bu sadece bir şut değil, kalbimin sesi olacak. Vuruşunu yaptı. Top falsoyla kaleciyi geçti ve ağlara gitti. Sessizlik yerini şaşkın bakışlara bıraktı. İkinci etap çalım yarışmasıydı. Mbappé hızla topu aldı. Birkaç oyuncunun arasından geçti ama hareketlerinde gösteriş çoktu. Taraftarlık değil, kibir kokuyordu. Arda topu ayağına aldığındaysa farklı bir hava esti. Çalımları daha basit, daha doğal ama çok etkiliydi. Oyuncular onun önünden geçerken sanki rüzgarla dans eder gibi oldular. Takım arkadaşlarının yüzündeki gülümseme ilk kez bu anda belirdi. Son etap, imkansız vuruş olarak adlandırılan özel bir denemeydi. Kaleye çok uzak bir noktadan, dar bir açıdan gol atılması gerekiyordu. Mbappé ilk vuruşunda direğe nişanladı. İkinci denemede top avuta çıktı. Arda ise topun başına geçtiğinde tüm sahada sessizlik oldu. O an herkes onun ne yapacağını merak ediyordu. Arda sol ayağıyla öyle bir rabona vuruş yaptı ki top adeta gökyüzünde dans ederek ağların köşesine takıldı. O büyük düellonun ardından soyunma odasında derin bir sessizlik hakimdi. Mbappé hala sırtında 10 numaralı formayı taşıyordu ama o formanın ağırlığını ilk kez hissetmişti. Arda ise köşede oturmuş terini siliyordu. Yüzünde zaferle gelen bir gurur yoktu. Sadece huzurlu bir tebessüm vardı. Çünkü o, gerçek gücün sahada çalım atmak ya da gol atmak değil, karakter göstermek olduğunu biliyordu. Takım arkadaşları birer birer Arda'nın yanına gelip sırtını sıvazladı. Kimse yüksek sesle bir şey söylemedi ama bakışlar her şeyi anlatıyordu. Gerçek 10 numara sensin.
Bu sessiz kabul Arda için her türlü kupadan daha değerliydi. Mbappé ise bu bakışların farkındaydı. Sırtında formayı taşıyordu ama soyunma odasında yalnızdı. Basın toplantısında ise konu dönüp dolaşıp forma krizine geldi. Gazeteciler Arda'ya doğrudan sordular. Bu formayı gerçekten hak etmediğinizi mi düşünüyorsunuz? Arda gülümseyerek başını salladı. Forma sırtında durur ama asıl mesele kalpte taşımaktır. Benim için önemli olan takımım, taraftarım ve sahada vereceğim emektir. Bu sözler tüm salonu derinden etkiledi. O gün sosyal medyada Arda'nın adı dünya gündemine oturdu. Taraftarlar binlerce mesaj paylaştı. Arda bizim gerçek 10 numaramız. Mbappé formayı aldı ama ruhu Arda'da kaldı. Genç taraftarlar onun alçak gönüllülüğünden ilham aldı. Birçok kişi büyüklük susmakla da olur diyerek Arda'yı övdü. Ve belki de en önemlisi Arda'nın içindeki ses. O gün kendine fısıldadı. Benim yolum uzun, sabırlı olacağım. Gerçek değer zamanla anlaşılır.